Çarpmış abi baksana.
İkisi de, ikisi de ikimiz de yüz canız.
Gel gel gel.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Benimsin sen, benimsin sen, benimsin sen.
Oğlum mouse'u oynatmıyordu amına koyayım.
Evet,
Geldi tren. Oğlum ciddi gitti.
Gitmedi lan.
Say say say.
Gördüm seni piç.
Beni gördüm.
Helal.
Oğlum Engin'e dikkat edin, bıçak yemeyin amına koyayım.
Kanka her yere bakıyorum bir anda çıkıyor bıçak atıyor ya.
Zeus bıçak bıçak bak gördün mü pusmuş bak. Bak.
Oynanıyor final.
Kur. Önde.
Bir anda dön korksunlar kanka.
Ben bu ben bu Emergency senin.
Ben kapıyı kırdım, Pato kapının önünde duruyor amına koyayım.
Ben ne Vur bombayı.
Kur bombayı Burak, sen de bomba.
Yanacağız.
Burak niye suratıma ben ben bakıyorsun amına koyayım?
Oğlum ne yapak diyorum? Ne yapak diyorum?
O bombayı kur amına koyayım işte.
Games.
Allah.
Git bomba.
Ace mi geliyor?
Yok bu oğlum. Çete baktım ama.
Hep A, hep A, hep A, hepsi A, beş A.
Lan çekil amına koyayım, bloklama ya. Lan ananın amına koyayım senin ya.
Oğlum ben arkamdan geçeceğim, sen önümden geçiyorsun. Önüm, yürüyorsun yürüyorsun önüme giriyorsun.
Ya amına koyarım.
Oğlum ben arkasına yürüyeceğim, arkaya gidiyor. Önüne gideceğim, önden gidiyor.
Oğlum bak bu Emircan sesini bir daha açarsam.
Hiçbir hazırı Sako evi tımarlı hastanede şifayı dağıtır ve mis kokulu yalanların duş vakti geldi ama evde sular kesik.
Гусь, Коко, блять, он последний, ты еще рот открываешь, нахуй.
Kanka pingim çıktı ya.
Adam nasıl?
Ben de.
O konu bana ağır gelir açmaya zaman. Ona gider yolum yaşım gibi, akar yaşım sicim gibi. Her biçimde içim.
Emperor Bıç, Emperor Bıç, Emperor Bıç. Bıç.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime.
Ya Tuncel abi dur şu Taski'ye bir bak amına koyayım.
Evet.